Öylesine bir günde, öylesine sırf değişiklik olsun diye, öylesine bir yaşama girdiğinde bazı şeyleri değiştirmeye başladığının farkında mıydın acaba? Yıkıntıların altındaki çaresizce ve sessizce ağlayan sesime yönelip beni yıkıntıların arasından çekip çıkardığında ve ellerimden tutup ayağa kaldırdığında yaşamımın artık eskisi gibi olmayacağının bilmem farkında mıydın? Hayatımdaki en önemli insanlar listesine girdiğinden beri çalacak telefonunu kaçırmamak için telefonu sabaha kadar açık tuttuğumun bilmem farkında mısın? Seni başkalarıyla geçirdiğin zamanlarda benden çalınan her saniyen ve gittikçe azalan zamanımızın karşısında nasıl kahrolduğumun ve içimin beni nasıl kemirdiğinin, seninle fazladan geçireceğim saatlerim için nasıl umutsuzca çareler aradığımın ve beni senden ayıracak o gün gelmesin diye nasıl da dualar ettiğimin bilmem farkında mısın? Sabahları seni her gördüğümde içimin nasıl ısındığının, yüzümün nasıl ışıldadığının, gözlerimin nasıl parladığının bilmem farkında mısın? Senin kokunu her içime çekişimde nasıl eriyip kahrolduğumun, kaybolduğumun, sözlerinde benim için sevgi dolu bir şeyler duymaya çabalarken nasıl da ümitlendiğimin, gözlerinde bana ait bir şeyler bulmaya çalışırken kendimi onların içinde nasıl da kaybettiğimin bilmem farkında mısın? Her sabah birlikte kahvaltı yapabilmek için bilerek geciktiğimin ve seninle geçireceğim birkaç fazla dakika için içtiğim çayların bilmem farkında mısın? Seni paylaşmak zorunda kaldığım insanlardan birinin sevdiğim bir arkadaşım olmasının bana nasıl acı verdiğinin ve onun bakışlarının senle dolup taştığını gördüğümde nasıl kahrolduğumun bilmem farkında mısın? Sana kalbimi altın bir tepside sunduğumun ve hayatımı sana adadığımın, sonsuza kadar senin yanında olmaya hazır olduğumun bilmem farkında mısın? Bilmem ki farkında mısın? Galiba ben Sen ve ben, gerisi vesaire, gerisi vesaire. İmza, ne yazık ki farkında olmadığın ben. Ben kim miyim? Sadece bir seven.